Bu derste xt eşittir sin kare dört pi t ve xt eşittir sin altı pi t artı cos beş pi t'nin temel periyotlarını ve temel frekanslarını hesaplayacağız. Birinci sinyalden başlayalım. Burada xt eşittir sin kare dört pi t'dir ve zaten cos iki teta'nın bir eksi sin kare teta olduğunu biliyoruz. Veya şöyle de yazabiliriz. Veya sin kare teta eşittir bir bölü iki çarpı bir eksi cos iki teta şeklinde yazabiliriz. Teta burada dört pi t eşittir. Dolayısıyla burada sin kare dört pi t ye sahibiz. O da eşittir bir bölü iki bir eksi cos sekiz pi t olur elimizde. Burada sin kare dört pi t bizim xt'mizdi. Yani burası xt'ye eşittir. O halde bunu eşitleyecek olursak ve açacak olursak xt eşittir bir bölü iki eksi kosinüs sekiz pi t bölü iki olur. Burada bir bölü iki gördüğünüz gibi D C bir değerdir. Sabittir. O halde bir bölü iki bizim D C değerimizdir. Ve D C değer normalde periyodik bir sinyaldir diyebiliriz. Demiştik bunu daha önceki derslerimizde hatırlarsanız. Burası D C değer ve periyodik ve bunun temel periyodu ne demiştik hatırlarsanız? Temel periyot tanımsızdır demiştik, tanımlanmamış demiştik. Tanımsızdır yani tanımlanmamıştır. Kosinüs sekiz pi t bölü iki kesinlikle periyodiktir. Burada temel periyot yani omega sıfır, yani temel frekansımız omega sıfır eşittir sekiz pi'dir. Omega sıfırı bildiğimize göre kolaylıkla temel periyodu da bulabiliriz. Temel periyot T sıfır eşittir iki pi bölü omega sıfırdı. Bunu da yerine yazacak olursak temel periyodumuz T sıfır eşittir iki pi bölü sekiz pi olur. Bunları da sadeleştirecek olursak bir bölü dört olur ya da sıfır nokta yirmi beş saniye diyebiliriz. Bu bizim kosinüs sekiz pi t bölü ikinin temel periyoduydu. T sıfır. Burada D C değerin temel periyodu tanımsızdır dedik. O halde X T'nin temel periyodu aynı zamanda kosinüs sekiz pi t bölü ikinin temel periyoduna eşittir. Yani sıfır nokta yirmi beş saniyedir. Ayrıca temel frekansı da hesaplayacak olursak temel frekans omega sıfır eşittir bir bölü T sıfırdır.
Ve bir bölü T sıfır yerine yazacak olursak, yani T sıfır yerine yazacak olursak F sıfır temel frekansımız dörde eşit olur. Birimi de hertz'ti. dört hertz olmuş olur. Bu da bizim temel frekansımızdı. Şimdi ikinci soruya geçelim. İkinci soruda X T eşittir sin altı pi t artı kosinüs beş pi t şeklinde verilmiş. Burada sin altı pi t'ye birinci sinyal diyelim. Kosinüs beş pi t'ye de ikinci sinyal diyelim. Burada görüldüğü gibi iki sinyalden oluşuyor X T. O halde X T sinyali kompozit bir sinyaldir. Ve X T'nin periyodunu bulmak için dört adımı takip etmemiz gerekiyor. Birinci adıma bakacak olursak, birinci adımda yapacağımız şey X bir T ve X iki T'nin temel periyodunu bulmak olacak. Burada X bir T eşittir sinüs altı pi t'dir ve burada gördüğünüz gibi omega bir eşittir altı pi'dir. T sıfır temel periyodumuz eşittir. Burada görüldüğü gibi iki pi bölü omega sıfırdır dedik. Ve omega sıfır yerine yazacak olursak T sıfır eşittir bir bölü üç saniye çıkar. Şimdi de x iki t'yi bulalım. X iki t eşittir cos beş pi t ve omega iki eşittir beş pi. T sıfır eşittir iki pi bölü beş pi olur. Ve burada T sıfır yani temel periyodumuz, buraya T iki diyelim. Buraya da T bir diyelim, karışma olmasın. T iki eşittir iki bölü beş saniye olur. Şimdi ikinci adıma geçelim. İkinci adımda T bir T iki oranına bakacağız. O da T bir bölü T ikidir. O da eşittir bir bölü üç bölü iki bölü beş olur. Ve bu da beş bölü altıya eşittir. Şimdi üçüncü adıma geçeceğiz. Üçüncü adımda beş bölü altı oranını inceleyeceğiz. Rasyonel mi irrasyonel mi olup olmadığına bakacağız. Eğer beşi altıya bölerseniz bunun sıfır nokta sekiz üç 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 üçe bu şekilde gider. Buna eşit olduğunu görürsünüz. Burada gördüğünüz gibi tekrar eden desimallere sahibiz. O halde beş bölü altı rasyonel sayıdır diyebiliriz. Ve burası rasyonel olduğuna göre X T periyodiktir diyebiliriz. Şimdi temel periyodu bulabiliriz. Çünkü X T periyodik dedik. T sıfır eşittir ekok T bir T iki eşittir ve T bir bir bölü üçtür. T iki iki bölü beştir. O halde T sıfır eşittir ekok bir bölü üç bir bölü beş olacak. Ve bu da numaratörlerin yani payın ekoku bölü paydaların EBOB'una eşittir. O halde T sıfır eşittir ekok bire iki, pardon burası iki, iki bölü beş dedik T ikiye, bire iki bölü EBOB en büyük ortak bölen üç virgül beştir. Bunun ekoku ikiye eşittir ve bunun EBOB'u bire eşittir. O halde temel periyodumuz T sıfır eşittir iki saniyedir. Ve temel frekansımız F sıfır eşittir bir bölü T sıfırdan frekansımız eşittir sıfır nokta beş hertz olur. Bu da bizim temel frekansımız. Ve burada kompozit sinyallerin, kompozit bir sinyalin temel frekans ve temel periyodunun nasıl bulunabileceğini gördük. Bu ders için anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan bir soru olursa yorum kısmında yazabilirsiniz. Gelecek derste görüşmek üzere.